Diğer global piyasalara kıyasla daha pozitif ayrıştı. Bunu görüyoruz biz. Yatay pozitif kapattı ama hani genel anlamda diğer endekslere kıyasla olumlu bir görüntü vardı. Bunun sebebi de özellikle baktığımızda gelen enflasyon verisi. Yani bu enflasyon verisiyle birlikte verinin beklentinin de altında olmasıyla hani dezenflasyon sürecinin devam ettiğini göstermesiyle birlikte özellikle faiz indirimlerinin devam edeceği, hatta önümüzde yani bu ayda bir faiz indirimi daha olabileceği beklentilerini kuvvetlendirdi ve bu iyimserlikle birlikte de 10.000'in üzerine attık. 10.250 direncine yakın bölgelerde kalmaya devam ediyoruz. Buranın da önemli bir direnç seviyesi olduğunu özellikle düşünüyorum baktığımızda. Yani her ne kadar yeni yıla pozitif girmiş olsak da şunu da unutmamak gerektiğini düşünüyorum Süheyla Hanım. Şu an masada hala bizi olumsuz etkileyebilecek şeyler de var. Nedir bunlar? Mesela haftaya bilançolar başlayacak ve bilançolarda, yani bu dördüncü çeyrek bilançolarında hala enflasyon muhasebesinin etkisini görmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla o taraftaki görüntü hala bir miktar negatif. Onun da dışında baktığımızda faiz indirimleri başlamış olsa dahi hala borsanın en büyük rakibi olduğunu görüyoruz faizlerin. Dolayısıyla bir miktar daha bu taraftaki baskılamanın süreceğini, özellikle yılın ikinci yarısı itibariyle hem faizlerdeki geri çekilme, tabii ki enflasyondaki çekilmeyle birlikte hem faizlerdeki geri çekilmenin o borsaya rekabetinin azalacağını, hem de aynı zamanda enflasyon muhasebesinin etkisinin de azalacağını enflasyonun gerilemesiyle ve şirketlerin bilançolarındaki karlılıkların artacağını düşünüyorum. Çünkü her zaman konuşuruz, bilançolar borsalarının yakıtıdır. Biz ama son zamanlarda bunu ne yazık ki bu yakıtı kullanamıyoruz. Çünkü genel anlamda negatif görünümlü bilançolar oluyor. Dolayısıyla yılın ikinci yarısında bu pozitif görüntünün artık masaya geleceğini düşünüyorum baktığımda. Hangi sektörler, hangi şirketler etkilenebilir bunlardan diye bakacak olursak, yani bankacılık zaten faiz indirimlerinden en çok etkilenmesini beklediğimiz sektör olacak. Zaten cumartesi günü de banka tarafı ile ilgili TCMB tarafından açıklamalar geldi. Merkez Bankası genel anlamda yani hem gaza hem frene aynı anda basıyor. Bir yandan işte faiz indirimlerinin devam ettiğini görüyoruz. Bir yandan kredi büyümesinde sınırın aşağı çekildiğini görüyoruz. Bu bankaların mevduat iştahını azaltabilir baktığımızda ve daha seçici davranmalarına özellikle sebebiyet verebilir. Ama bankacılık sektörünün bu yıl konuşulmaya devam edeceğini öngörüyorum baktığımda. Gıda çok önemli bence çünkü PMI verileri özellikle son 2 ayda oldukça dikkat çekici. Gıda sektörünü yakından incelememiz gereken bir süreçteyiz. Zaten yakın zamanda Suriye, Ukrayna'daki gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz. Hala da öyle. O tarafla birlikte çimento, inşaat gibi, elektrik gibi sektörlerin yine bu yıl boyunca konuşulabilecek sektörler olduğunu özellikle düşünüyorum. Otomotive ilişkin beklentiler birazcık daha değişik. Özellikle o tarafı da ben yakından takip ediyorum. Artık Stellantis konusunun netleşmesini özellikle bekliyorum ama otomotiv tarafında genel anlamda incelediğimizde 8 otomotiv şirketinden 7'si enflasyon üzerinde getirisi, enflasyonun altında getiri sağlamış ama baktığımızda biri Doğuş Otomotiv yani negatif bir getiri sağladığı görüyoruz Doğuş tarafında.
Evet.
O tarafın yine satışlardan ziyade özellikle Çin tarafındaki rekabetle ilişkili olacağını, çünkü Çin tarafındaki o markanın tekrar yani ülkemize girişi Çin markalarının ve bizim şirketlerimizi etkilemesi şu anda oldukça popüler. Yani bu globalde de böyle. Çinli şirketler şu anda işte Volkswagen gibi devlere bile artık diz çöktürüyor, fabrika kapattırıyor. Dolayısıyla ülkemizde de bunun etkisinin olacağını düşünüyorum. Özellikle Doğuş ithal ürünler satan bir şirket olduğu için bu tarafta takip etmemiz gereken bir şirket olarak altını çizebiliriz Doğuş Otomotiv'inde.
Evet, bizim dışarıdan etkilendiklerimiz var, içeriden etkilendiklerimiz var. Katalizörler farklı farklı Zülal, sen de altını çizdin. Şimdi genel trend olarak baktığımızda 2024'ten taşıdığımız piyasalar için konuşmuyorum. Bunu daha ziyade emtia fiyatları için konuşuyorum. Daha doğrusu hisse için konuşmuyorum. Baktığımızda gördüğümüz bir şey var. Nedir o? Endüstriyel emtia baş aşağı giderken gıda emtia ki hizmette kullanılıyor daha ziyade biliyorsun. Gıda emtianın biz yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Bunun yansımalarını yurt içi piyasada biz ne kadar görebiliyoruz? Yani örtüşüyor mu sence? Buna bir trend diyebilir miyiz? Yoksa geçici gözle mi bakalım? Yansıması sence ne kadar bunun?
Bence şu an bu aslında bir nebze yansıması başladı gözüküyor. Yani gıda şirketlerinin ön plana çıkması yavaş yavaş aslında gündeme oturmuş diyebiliriz. Önümüzdeki süreçte de özellikle gıda şirketlerinin yine ön planda olacağını düşünüyorum ben. Yani şu an genel anlamda sanayi verilerini incelediğimizde, imalat verilerine baktığımızda özellikle çok pozitif bir görüntü yok. Bloomberg'in yakın zamanda bir analizi olmuş, bir araya gelip değerlendirme yapmışlar.
Evet.
Toparlanma bekliyorlar ama hala endişeler de çok fazla var. Dolayısıyla yani hani yılın ilk yarısı için en azından orada bir toparlanma olamayacağını şu an için onlarla birlikte de onların da değerlendirmelerinden anlıyoruz aslında verilere de baktığımızda. Dolayısıyla o taraftaki toparlanmanın daha ikinci yarıya kalacağını görebiliyoruz diyebilirim.
Evet, ikinci yarıda konuşalım biz bu toparlanmayı diyorsun.
Evet, evet.
Peki o zaman gel küresel taraf dedik, küresele doğru çıkalım. Normalde biliyorsun bir Ocak ayı teması vardır Noel Baba rallisinden sonra ama her Ocak ayından farklı olarak Trump'ın ikinci kez gelişi ve gelmeden önce esip yağıp gürlemesi, yok %100 gümrük vergisi getiririm, yok Panama kanalı bizimdir vesaire falan derken başka bir aslında yıla uyandık gibi görünüyor ama öyle mi değil mi? Sana sormak gerekiyor aslında bunu. Biz Ocak etkisini ne kadar görebiliyoruz? Başta ABD piyasaları olmak üzere küresel piyasalarda.
Şöyle özetleyeyim. Ocak etkisi aslında özellikle 1942 yılından beri hani bizim Ocak ayında gördüğümüz, takip ettiğimiz bir etkiydi ve hani piyasaların yükseldiğini görürdük ABD borsalarında. Özellikle de Russell 2000 gibi daha piyasa değeri düşük şirketlerin bu dönemde yüksekten fiyatlandığını görürdük. Fakat Mevcutta baktığımızda aslında Ocak etkisinin şu an olmadığını, hatta 2000 yılından sonra 2000'li yıllarda milenyum itibariyle çok fazla Ocak etkisinin yaşanmadığını görüyoruz. Bunun sebebi de özellikle teknoloji şirketlerinin çok baskın olması. Yani şu an baktığımızda mesela geçen hafta ABD borsaları için çok negatif bir haftaydı. Yani Nisan ayından beri en uzun değer kaybını yaşadığı bir haftaydı.
Evet.
Cuma günü bir toparlanma yaşadı ve bunda da yükselişte teknoloji şirketlerinin aslında ön planda olduğunu, Nasdaq'ın özellikle pozitif ayrıştığını gözlemledik. Dolayısıyla teknoloji şirketleri aslında son özellikle 2 yıldır da diyebilirim çok farklı bir rotaya çekiyor borsaları. Sırtlanmış durumda diyebilirim özellikle. Yani hani biz burada Nvidia gibi yani muhteşem yedili şirketleri, hatta en son Broadcom'un da eklenmesiyle muhteşem sekizli bile diyebiliriz.
Evet.
Bu şirketlerin çok önde olduğunu ve fiyatlamaları çok değiştirdiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu yıl için Ocak etkisinden bahsetmek çok zor ama özellikle mesela Russell 2000 geçtiğimiz ay çok ciddi düşüş kaydetti. O yüzden Ocak'la birlikte bir toparlanma bu tarafta görebiliriz. Yani o piyasa değeri küçük şirketlerde bunu da gözlemleyebiliriz. Yapılan anketlere bakıyorum özellikle işte Bloomberg'un Markets Live Pulse anketine baktığımızda %61 oranla 2025 yılında Trump'ın gelmesine rağmen ABD borsalarının, ABD hisselerinin ve özellikle doların yükselmesi bekleniyor şu anda. Ama bir taraftan da bu arada hani sizin de söylediğiniz gibi endişeler Trump'ın gelmesiyle işte enflasyonu artırıcı etkiler yaratması ve faizlerin de artık hani 2025'te 2 faiz indirimi bekleniyor ki başka başka kurumlar mesela Goldman Sachs 3 faiz indirimi olacağını bekliyor. Dolayısıyla o tarafta Trump'ın nasıl hareket edeceği çok önemli. Bunun için de şu an tüm gözler 20 Ocak tarihine çevrilmiş durumda. Hem ABD borsaları için hem kripto varlık piyasaları için de hakeza Trump'ın göreve başlayacağı, Gensler'ın görevden ayrılacağı bir tarih olduğu için özellikle şu an yakından takip ediliyor o taraf. Biz de artık orayı inceleyeceğiz. Bu hafta istihdam verilerini alacağız Cuma günü. İstihdam verileri bence şu an çok önemli çünkü piyasanın güncelde ihtiyaç duyduğu şey o tarafta da ABD ekonomisinin dayanıklı olduğuna dair bir sinyal almak. Yani çünkü Trump'ın aslında piyasaları yükseltici etkisi olacağından herkes hemfikir ama bir yandan da enflasyon tarafında, istihdam tarafında bozulmalara sebep olursa diye de endişe yaşanıyor. Güncelde 150 binlik bir artış bekleniyor. Bir önceki veri 227 bindi. Aslında fena bir veri değil 150 bin artması istihdamın. Fakat genel baktığımızda 2020'yi hariç tutarak baktığımızda özellikle 2019'da falan bu verinin 1.99 milyonluk bir istihdama yıl boyunca. Şu an geçen yılın yıl toplamına baktığımda 2.13 milyon olduğunu görüyoruz. Hani yıl boyunca 2019'da bile 1.99 milyonluk bir istihdam vardı. Dolayısıyla hani o zamandan bu yana en düşük yine istihdam verisi olacak. Dolayısıyla bu taraftaki gelişmeleri de yakından takip etmemiz gerekiyor.
Evet, özellikle istihdam verisine dikkat çekiyorsun. Bununla birlikte senin söylediklerin arasında benim cımbızladığım muhteşem yedili gözden düşer mi 2025'te diye soracaktım. Tam tersine sen muhteşem sekizli olacağını söylüyorsun. Broadcom'un Nvidia'yı ne kadar kötü dövdüğünü biliyoruz. Yılı kapatırken böyle bölüm sonu canavarı gibi çıktı.
Muhteşem sekizli mi bizi bekliyor yoksa biraz daha kenarda kalır, soluklanır tıpkı altın gibi sonra mı oyuna girer? Muhteşem sekizli için özellikle beklenti nedir?
Ya şöyle, ben o tarafta aslında hisse değerlemelerinden ziyade yani temel tarafta baktığımızda çok bunlar artık çok şişti fiyatları, satış gelebilir, balon olabilir gibi birçok yorum var ve hani temel analiz olarak baktığımda benim de çok endişelerim var.
Evet.
Fakat teknoloji öyle bir ilerliyor ki Süheyla Hanım, yani hani her geçen gün yeni bir haber duyuyoruz. İşte Broadcom'un aslında bu kadar öne çıkması, satın almasıyla birlikte özellikle yapay zeka tarafında bir şirketi öne çıktı.
Evet.
Dolayısıyla her gün işte Generative AI ile ilgili yeni bir haber geliyor ve bu haberler borsayı ve bu şirketleri tabii ki etkiliyor. Ve ben bu haberlerin daha çok başında olduğumuzu, teknolojinin daha artık hani buradan başlayarak yükselebileceğini, ilerleyebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ne yazık ki kenarda duracak gibi de gözükmüyorlar. Ne yazık ki de demeyeyim, bence gayet güzel bir şey. Yani borsayı da olumlu etkiliyor. Bu şirketlerin yaptığı her hamle de gayet güzel. Dolayısıyla şirket bazlı ayrışmalar yaşanabilir. Ama onun dışında ben teknoloji şirketlerinin, yapay zeka şirketlerinin yükselmeye devam edeceğini düşünüyorum 2025'te de.
Evet, yani o ne yazık ki de muhtemelen şunun için söyledin diye düşünüyorum. Yani diğer hisselere de yer açılsın. Uzun vadeli yatırımcı olmak zorunda kalan yatırımcılar var.
Evet.
Onların da yüzü gülsün diye söyledin diye düşünüyorum haliyle. Peki küresel demiştik.
Yani tabana vurulmuyor.
Evet. Küresel demiştik. Avrupa'ya bir bakalım. Avrupa'dan ne bekliyoruz? Yani ekonomisinin siyaseti etkilediği, siyasetinin dönüp ekonomisini etkilediği bir ortamda ki kaç yıldır aslında sürüyor bakma sen. Yani radikal sağın yükseldiği bir ortamda ki her geçen yıl sesleri biraz daha çıkıyor, ivmelenerek çıkıyor. Böyle bir ortamda onların piyasasını ne bekliyor?
Hem iç tarafta işte radikal sağ yükselmesi gibi bir durum var. Hem de bir yandan Donald Trump'ın yine göreve gelmesiyle birlikte bu taraftaki gümrük vergilerine yönelik planları söylediği yatırımcıların en büyük endişelerinden biri. Yani şu an Avrupa piyasalarını, Euro'yu etkileyen en büyük şey aslında Trump'ın göreve gelmesiyle birlikte tıpkı Çin'de olan risk Avrupa piyasalar için de geçerli. Kendi içlerinde de zaten sorunlar var. Genel olarak baktığımızda hani geçtiğimiz yıl boyunca bazı sektörlerin öne çıktığını gördük. Mesela işte bankacılık orada da %26 ile bir yükseliş kaydetti, %26'lık. Havacılık var, savunma var. Bunlar genelde işte ortalamada %30 civarında bir yükseliş kaydedebilmeyi başardı. Ama özellikle 2025 için Trump'ın göreve gelmesiyle birlikte bu taraftaki beklentiler bir miktar daha negatif baktığımızda. Şu anda mesela Stoxx 600 endeksine baktığımızda S&P 500'e kıyasla %41 iskontolu işlem görüyor. Hakeza FTSE 100'e baktığımızda da yine İngiltere'nin ana endeksi. O da S&P 500'e kıyasla %50 iskontolu. Ama iskontolu olmalarının bir sebebi var. Çünkü Trump'tan korkuluyor bu tarafta ve bence Haklı da bir yandan. Çünkü Çin de bu arada korkuyor. Hatta bugün düşen bir habere baktığımda şeyi gördüm. İşte Çin'in ana borsaları yılbaşında işte bazı yatırım fonlarının hisse senedi satışını kısıtlamaları için talepte bulunmuşlar. Yani 3 farklı kaynak tarafından paylaşılan bir haber bu. Dolayısıyla 31 Aralık, 2 Ocak ve 3 Ocak'ta Şangay ve Shenzhen için her gün sattıklarından daha fazla hisse senedi satın almaları için çağrıda bulunulmuş yatırım fonlarına. Yani hani korkuyorlar, yeni yıla negatif girmek istemiyorlar, Trump'tan korkuyorlar.
Evet.
Hem Çin'de hem Avrupa'da bunun etkilerinin olduğunu şu an gözlemleyebiliyoruz. O yüzden bence bir tık daha o tarafta sarsıntılı bir süreç olabilir. Çin tarafında şunu da söyleyebilirim. Bu çağrı, hani gelin toparlayın piyasayı çağrısı bir miktar alışa sebep olabilir ama daha uzun vadeli bakmak ve dikkatli olmak gerekiyor o tarafta bence.
Lütfen. Yani sonuçta piyasaya metazori müdahale ediyorlar. O yüzden o taraflarda biraz daha dikkatli olmak lazım diyorsun. Peki o zaman altını da bir konuşalım seninle.
Evet.
Sonra seni uğurlayalım Zülal. Ardından doçent doktor Atılım Murat'a merhaba diyeceğiz. Altın için hedefler nedir? Nasıl görüyorsun sen? Hem ons bazında hem gram bazında sordum.
Tabii, yani genel değerlendireyim çünkü zaten birbirleriyle etkili hareket ediyorlar.
Hadi.
Geçen yıl ons altın %27'lik bir yükseliş kaydetti ama özellikle son aylarda Trump'ın göreve gelmesiyle ve dolar endeksinin, DX'nin 108 seviyelerine çıkmasıyla birlikte biz altında aslında yerinde sayma ve hatta gerileme gördük. Bunun bir etkisi de tabii ki Fed'in faiz oranlarını bu yıl içinde iki kez düşürmesinin beklentisi de var. Yani dolayısıyla makro tarafta altın zorlanıyor. Ama bir yandan da altın nedir? Altının bir güvenli liman olma hırkası vardır. Her zaman o hırkayı üzerine giyebilecek bir emtiadır. Dolayısıyla ben ne olursa olsun şu an hedefler daha işte mesela Goldman Sachs 3000 dolar hedefini 2026'ya erteledi. 2025 için vermişti bu hedefi. Yine baktığımızda şeyden de Dünya Altın Konseyi'nden de bir uyarı geldi. Fiyatların 2025'te özellikle büyüme ve enflasyon gibi değişkenler sebebiyle daha yavaş artacağını uyardılar. Ben şu anki görünümden bu yorumları makul karşılıyorum. Yani şu an baktığımızda evet bu normal ama Trump'ın göreve geldiği, belki ticaret savaşlarının masada olabileceği bir döneme giriyoruz ve bu dönemde altın gibi bir emtianın yine de o güvenli liman olma hırkasını giyebileceğini düşünüyorum. Dolar ön planda olduğu sürece altın baskılanmaya devam edecek ama altın yani çok büyük değer kaybedeceğini düşünmüyorum ben önümüzdeki süreçte de. Bunu koruyacaktır. Şu an güncelde bu 2600'lere çekilmesinin sebebi de San Francisco Fed Başkanı Mary Daly ve Fed yöneticisi Adriana Kugler'in bir açıklaması oldu. Enflasyonun artık biraz daha gerilemesi gerekiyor şeklinde. Bu sebeple bir miktar geri çekildi. Ama önümüzdeki süreçte toparlanabileceğini düşünüyorum. 3000 dolar belki yılın ilk yarısı için çok büyük bir hedef ama ikinci yarısı için ve siyasi gündem paralelinde olamayacak bir şey değil. Umarım olmaz. Umarım bu tarz riskler yaşanmaz. Hani genel piyasada da görmeyiz ama olabilecek bir şey olarak masaya koyabiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Zülal sana.